Herkese merhaba arkadaşlar. Videolarımda sizlere anlatmak istediklerim en basit, en yalın bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Herkesin anlayabileceği bir dilde. Bu videomda da Binance'te staking nedir, nasıl yapılır buna değinmek istedim. Binance uygulamamıza girelim. Staking ilgili kripto parayı satmadan elimizde tutarak belirli bir süre depolayıp ödül kazandığımız bir organizasyon diyebiliriz arkadaşlar. Ay senin motoruna ya. Şimdi staking kısmına bakın. Binance ana sayfasında staking kısmı var arkadaşlar. Buraya tıklayıp staking bölümüne girebiliyoruz. Stake işlemlerimizi buradan yapacağız. Bilmemiz gereken şey 3 çeşit staking yöntemi var arkadaşlar. Kilitli staking, esnek staking ve DeFi staking şeklinde. Şimdi adından da kilitli staking'den başlayalım. Adından anlayabileceğimiz gibi kilitli staking bakayım şu anda Bitcoin düşüyor güzel. Evet, tekrar geri dönelim hemen konumuza. Adından anlayabileceğimiz gibi ilgili coin'i burada kilitleyerek ödül kazanmamıza olanak sağlıyor kilitli staking. Burada bilmemiz gereken birkaç şey var arkadaşlar. Şöyle hemen aşağı doğru ineyim. Mesela burada sold yazıyor, stake yazıyor. Sold yazanlar artık bitmişler. İşlem yapamadığımız anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi adamı dot mu? Dot'a bir girelim. Sadece 15 açık. Bir güzel bir tane coin'i bulalım. Dot EOS'a bakalım. Bunda da 15 açık sadece. Neyse hadi girelim bir tanesine. Dot'a girelim. Hatta şey yapayım. Bunu göstermem lazım size. DeFi'ye gireyim. Fark etmiyor. İkisi de aynı şey zaten. Bahsedeceğim DeFi'den de. Mesela şurada DAI. Aynen. Tamam. Şimdi birinci olarak burada süre adı altında bölüm var arkadaşlar. Şurası süre. Gördüğünüz gibi. Burada burası ne kadar sürede kilitli kalması gerektiğini seçtiğimiz yer arkadaşlar. Mesela 7 gün seçersem 7 gün boyunca kilitli kalacak. 30 gün seçersem 30 gün boyunca kilitli kalacak arkadaşlar. İkinci olarak bilmemiz gereken şey kilitli staking kullandığımızda seçtiğimiz vade boyunca coin'inizi geri alamıyorsunuz. Kilitlediğiniz miktar ile alsat yapamazsınız. Yani ben bu size 1000 tane coin'im var diyelim. 100'ünü buraya kilitledim. Ben bu yüzüyle alsat yapamıyorum. Mesela coin %50 değer kaybetti ya da %50 değer kazandı diyelim. Bu gibi durumlarda staking süresi boyunca, vaat ettiğiniz süre boyunca müdahalede bulunamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bilmenizde fayda var. Üçüncü olarak kilitli staking'de minimum ve maksimum ne kadar coin yatırılması gerektiği belirtilmiş durumda oluyor arkadaşlar. Bunların altında veya üstünde yatırım yapamazsınız. Mesela bakın 7 gün 30 gün fark etmiyor. Minimum kilitleme miktarı 100 DAI coin diyor. Maksimumda kaçmış 100.000 DAI coin diyor. Yani 100.000 bir tane ya da 99 tane DAI biz stake edemiyoruz burada.
Dördüncü olarak da arkadaşlar seçtiğimiz vadeye göre yüzdelik kazancımız değişmekte. Ama burada yüzdelik rakam sizi kandırmasın. Şurada görebiliyorsunuz umarım. 8.79 yazıyor şu anda. Bakın 7 seçtiğimde tabi bu şeyde bu coin'de aynı vermiş. Bundan da bahsedeceğim esnekte. Kilitli staking'de gösterebilecek miyim diye bakıyorum ama diğer günler kilitlenmiş arkadaşlar. Nasıl gösterebilirim onu size? Tomo'ya bakalım. Ha, Tomo mesela bak, Tomo'da açık. Bakın 30 gün seçtiğimde 9.49'a düşüyor. 60 gün seçtiğimde 14.79'a çıkıyor yüzde. Bu bana getirisi değil mi? Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. 30 günü de seçsem 60 günü de seçsem şurada gösteren rakam arkadaşlar, yüzdelik rakam benim yıllık getirisi. Yani bana sağlayacağı yıllık getiri. Ama siz bakın burada 30 gün ya da 60 günü seçiyorsunuz ya da 90 günü. Hangisi açıksa. Burada getiri miktarını gün miktarına bölmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani siz 30 gün stake ettiğinizde ilgili coin'den %9.49 kazanmayacaksınız. Ya da 60 gün stake ettiğinizde 14.80 yüzde kazanmayacaksınız. Ne kadar kazanacaksınız? Şöyle göstereyim. 14.79 kazanıyorsunuz ya yüzde. Diyelim ki bakalım minimum miktarına 50 tomo. Maksimum ne kadar? 50.000 tomo. Diyelim ki ben 1000 tane tomo yatırdım. Tamam mı? Kaç gün boyunca? 60 gün boyunca. Bana getirisi ne kadar olacakmış normalde? Bakın yıllık getirisini hesaplıyorum ilk başta. Çarpı 14.79 bölü 100. Bana bir yılda 147.9 yani 148 tane tomo kazandıracakmış normalde. Pardon yani 40, 100, aynen 147.9 tane tomo kazandıracakmış. Ama şöyle bir şey var. Ben 60 gün vadeyle girdim. Bakın bu 148 tanesini aklınızda tutun. 365 bölü 60 yapıyorsunuz. Yani 6 kat. Bunun 6 kat düşüğünü kazanacaksınız. Ne kadar da 148'di. 6'ya böldüğümde yani ben 60 gün sonunda 24.6 tane Tomo coin kazanmış olacağım. Bende ne kadar vardı? 1000 tane. 1000 artı 24.66 yaptığımda 1024.66 tane Tomo coin'im olmuş olacak 60 günün sonunda. Buna çok dikkat edin. Bunu diğer kanallarda ya da web sitelerinde dillendiriyorlar mı bilmiyorum arkadaşlar. Ben uzun bir araştırma sonucunda öğrendim. Kendim hiç staking yapmadım daha önce. Bu şekilde oluyor bu işlem. Zaten bu dediğim gibi 60 gün 30 gün 1 yıllık burada şeyini Binance'e danışma hattına başvurarak öğrendim. Bunu da sizle paylaşayım. Umarım yararlı olmuştur burası. Şimdi gelelim DeFi staking'e. Hemen tekrardan stake bölümüne gelelim. DeFi staking. Arkadaşlar DeFi merkezi olmayan finans yapısı anlamına geliyor. En yüksek stake geliri de genelde DeFi projelerinde oluyor. Az önce gösterdiğim gibi mesela şunu stake'e gelelim.
Burada bakın gün değiştirsem de kazanç miktarı azalmıyor gördüğünüz gibi. DeFi projelerinde stake etmeye de DeFi staking diyor. Diğer staking'den hiçbir farkı yok neredeyse. Bu kısmın ayrılmasının sebebi arkadaşlar, Binance bize en güvenilir ve Binance için şartları sağlayan coinleri seçerek bizlere sunuyor. Ama bu coinlerin herhangi bir ağ açığı ya da hacklenme durumlarında kesinlikle oluşan zarardan sorumluluk kabul etmiyor arkadaşlar. Yani bunun bilincinde olup kendiniz araştırıp yatırım yapmalısınız. Kalan her şey kilitli staking ile aynı işliyor. Tabi Binance böyle bir durumda, böyle bir hacklenme ya da böyle bir ağ açığı durumunda listelediği coin, stake ettirdiği coin'de bir sıkıntı çıkarsa sorumluluk kabul etmiyor ama kendisi de büyük bir zan altında kalacak. Kullanıcı kaybedecektir. Bundan dolayı da ince eleyip sık dokuduğundan emin olabilirsiniz. Ama kimseye para konusunda babanıza bile güvenmeyin. Ona göre işlem yapın arkadaşlar. Kendiniz de araştırma yapın. Son olarak da esnek staking diye bir şey var arkadaşlar. Bakın kilitli staking'de bu olmaz zaten, kilitli. DeFi'de bakın flexible yazıyor. Bu esnek staking demek. Ama bunlar hep kapanmış. Mesela DAI'de şu anda açık. Stake Now'a tıkladığımda arkadaşlar bakın burada esnek yazıyor. Esnekte bir gün yok gördüğünüz gibi. Ve işlemde dediğinde bu da zaten şey oluyor. Kilitli staking oluyor. 7 gün 30 gün kilitliyorsunuz, az önce bahsettim. Bakın esnekte yine burada yine maşallah yine aynı oranda vermiş. 8.79 güzel. Tabi bu her zaman böyle olmayabilir. Esnek staking'de coin'inizi kilitli tutmanıza gerek olmuyor. Herhangi bir süre kullanmama gibi bir durum yok arkadaşlar coin'inizi. İster vadeli, ister spotta olsun, isterseniz alım satım emri vermiş halde olsun. Sizin toplam ilgili coin miktarı, burada ilgili coin dediğim DAI mesela, varlığın toplam coin varlığınıza göre kazanç sağlıyor size. Ne kadar çok varsa elinizde o kadar çok kazanç sağlarsınız. İşleme mantığı şöyle: günün rastgele zamanlarında sizin coin bilgileriniz alınıyor arkadaşlar ve günlük coin ortalamanız hesaplanıyor. Mesela günde 24 defa rastgele zamanlarda coin bilgileriniz alınıyor diyelim. Bu zamanları bilme şansımız yok maalesef. Bu zamanlara denk gelmeden coin miktarını arttırıp azaltırsanız, tekrar bilgi alma anına denk geldiğinizde aynı miktara tamamlamış olursanız coin'inizi, yani mesela 100 tane vardı, siz bunu bir anlık 5 tanesini sattınız, sonra 5 tane geri aldınız. Bu süre zarfında bilgi alınmadı, siz yine geri tamamladıktan sonra bilgi alındı. Bundan ortalamanız etkilenmiyor arkadaşlar ama dediğim gibi bilgi alınma zamanını bilemiyorsunuz. Günde kaç tane alınıyor da bilmiyorum. Bir yerde gördüğüme göre günde 24 tane alınıyor diye duydum ama bunlar kesin bilgiler değil, bilmiyorum yani. Onun için bilmiyorum deyip geçiyorum. Şimdi en önemli kısma gelelim arkadaşlar. Niye staking yapalım? Staking'de dediğim gibi %100 kar şansınız yok. Zaten hiçbir borsada alım satım tekniğinde vesaire %100 kazanç diye bir şey olamaz arkadaşlar. O hayali unutun. Coin stake edildiğinde piyasada dolaşan coin miktarında azalma olacak.
Ve bundan dolayı da fiyat dalgalanması da azalmış olacak. Yani bir şeyin miktarı piyasada azaldığında fiyatı değerlenir mantık olarak. Normalde mantık bu şekilde işler. Staking bittiğinde hem daha fazla coin'iniz olmuş olacak hem de belki bir miktar fiyatlanma olmuş olacak. Bundan dolayı bir kazanç sağlamış olacaksınız. Staking normalde genel mantığı bu. Tabi bu fiyatlanma %100 olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Burada anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkesin anlayabileceği şekilde anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.